Target confirmed. You cleared hot.
Strike incoming.
Biri daha gitti.
Önümde biri koşuyor.
O 3 kişiler.
Got a target.
Başkanın es-selası.
Hı.
Solunda galiba.
Sürünüyor biri ha.
Nerede lan o?
Orada orada orada.
Önünde solda gelecek. Arkadaş da.
Geldi arkan.
O da oradan geliyor.
A adam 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 gör gör.
What the fuck?
Bak bak adam görüyor musun?
What the fuck? Selçuk abi, what the fuck?
Tek başına kol ordu adam amına koyayım.
<laughs> Bu oyunu kaydetmek lazım değil mi? <laughs>